Arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot ama özel serverdayız. Bir takipçim istek atmış. Bir takipçim bana söylemişti, istek atsana secret vereceğim diye. Sonra ben de istek attım. O takipçimiz çok sağ olsun özel server açmış ve beni de istek atmaya davet etti. O takipçime gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar. İnşallah böyle iyi şeyler gelir de. Lucky Block gelsin. Frigo Camelo geldi. Biraz değerli. Çok az. Ne? Bazıları Zebra Zebra Fuse makineye acaba ne koysam ya? Düşünsene şuradan secret. Bu üç tane şeyde çekilişte veriyorum arkadaşlar. Bu üç tane peti çekilişte veriyorum. Tek şart kanala abone olmanız. Bu da olur. Public serverlardan nefret ediyorum. Tam Robux biriktiriyordum public server için. Umut arkadaşımız sağ olsun özel server açmış. Ben Robux biriktiriyordum özel server için. Umut arkadaşımız sağ olsun açmış. Keşke kar kar kurkur gelse ya. Şu sandalye var. Şimpanzini Spider'ini gelse. Lavakka gelse. İndeksten bakalım. Mateo indeksten kaldırılmıştı herhalde. Bu ne lan? What the hell?
Gangster Futura. Evet ya, Gangster Futura. Bandito Poblito. Li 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 la li. Bende en değerli love. İnternet gitme ne olur. Umut. Zaten video çekiyorum. Zaten video çekiyorum. Sağ ol kanki yazdım. Secret hediye edecekti. Ne hediye edeceksin kanki? Oha. Hmm.
Orcalero orcala.
Sağ ol kanki. Umut arkadaşıma da cidden çok teşekkür ederim. Orcalero Orcala'yı şu üste taşıyayım. Bütün yayınlayacağım. La bugün bütün yazdım. Bugün yazacağım. Neyse. Şu şuraya koyayım. Okey. Yazmış. Şu müziği kapatayım ben ya. Ayarlardan. Ezzallah Celle Celaluhu.
Yanlışlıkla üstümü kapattım. Çok iyi para veriyor yalnız. Saniyede 7.2 milyon para veriyor. Çok iyi. En iyisi benim Trippi Troppi Troppa vardı. Dün yayınladığım videoda. Sağ ol kanki. Arkadaşımız bizi takip ediyormuş. Onu da videoya çıkarttık. Oha, bir sürü efekt varmış ya. Şuradan değerli bir şey gelsin ya. Tamam kanki. Güncellemede alır. Aa, Bonbon Mini Gusini gelmiş. Ama çok çöp ya. Şunu. Ya çok ping var ya. Tamam. Sesi arttıralım ki Brain Rot God veya daha üstü gelirse duyalım. Duyayım diye. O kadar da arttırmaya gerek yok ya. Bu efektlerin ses efektlerini de kapatayım. İyi oldu böyle. Çünkü dünkü videoda hiçbir şey duyulmuyordu. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Şunları silelim. Tamam. Bonbon Gusini aslında silmeyeceğim ya.
Böyle Coco Fanto Elefanto gelsin. Alacağım, makineye koyacağım, fuse makinesine. Chimpanzini Spiderini. Dur lan. Aa, ses efekti yok. Duyamayacağım yani şey olunca. Yo. Brain Rot God gelirse duyamayacağım ya. Açayım ses efektlerini. Biraz kötü olacak ama. Sen şu ne beni pisanini. Evet, estağfurullah, ezan okundu. Dur şuna. Fotoğrafını çektim. Bizim arkadaşlara atacağım. Aa, Cavallo Virtuoso geldi. Çöp. Cavallo Virtuoso'yu da sileyim de. İnşallah Lucky Block gelir ya. Hatta ben bunları niye siliyorum ki oğlum? Koy makineye. Şunu da al. Onu da koy makineye.
Cavallo virtuoso.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. O Bombardino geldi.
Bombardiro crocodilo.
Alayım. Hemen şunları koyayım. Blood Moon'lu şeyi de koyayım. Bombo Mini Gusini'ye. O zaten bir işe yaramıyor. Çöp.
Bakayım. Top top top. Top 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 kaç para veriyorlar? Acaba top topi top top çıkaran var mı? TTT sahuru şey yapmayacağım. TTT sahuru makineye koymayacağım. Boş yere gitmesin. Diamond TTT sahur bir de. Coco Fanto Elefanto'dan daha iyi iş görüyor. Coco Fanto'yu da koyayım ya. Acaba Coco Fanto'yu koysam yüzde kaç artar? Dur bir dakika deneyeceğim. Bombombini Gustin yok. Bombardino Crocodilo yerine Coco Fanto koyacağım. Bakalım ne kadar artacak Tucanno Banana şansı. Aa, Tucanno Banana şansı bayağı artmış. O zaman başlatıyorum ya. Başlattım. Bir tane video görmüştüm. Adam şöyle yapıyordu. Yok lan. John Sole. John So şey yazdım. Lan. Heh. John Sole. Şöyle yazayım. Olmuyor. Bombardino Crocodilo. Ya public serverları baya kötü ya. Mesela bir tane Bombardino Crocodilo 15 tane adam düşüyor. Hani 15 tane örnek verdim. Normalde 8 kişilik serverlar var. Normalde serverlar full 8 kişilik. Ben bir bundan sonra şey yazıp geleyim arkadaşlara. Ve o takipçimize şey yazıp geleyim. İşte arkadaşlarımı kabul eder misin? Biz de özel sunucularda oynamak istiyoruz. Yazacağım. İnşallah kabul eder. Kabul eder ya. O kabul eder.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Takipçimiz sağ olsun bize Orcalero Orcala verdi 400 milyonluk. Yok lan. 1.4 milyon veriyor saniyede. Bu video bu kadarlık olsun. Hadi görüşürüz.